Harun'la Kısa Kısa Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz fiziksel niceliklerin sınıflandırılması ile ilgili. Hadi gelin birlikte çözelim. Aşağıda verilen fiziksel niceliklerden hangisi hem türetilmiş hem de vektörel bir büyüklüktür? Fizikte nicelikler temel, türetilmiş, skaler ve vektörel olmak üzere iki farklı grupta sınıflandırılır. Temel büyüklükler kendilerinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek kalmadan ifade edilebilen büyüklüklerdir. Türetilmiş büyüklükler ise birden çok fiziksel niceliğin ölçülmesiyle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Skaler büyüklükler büyüklüğü olan ancak yönü olmayan büyüklüklerdir. Vektörel büyüklükler ise hem büyüklüğü hem de yönü olan büyüklüklerdir. Şimdi şıkları birlikte inceleyelim. A seçeneğinde iş verilmiş. İş kavramı türetilmiş bir büyüklüktür ancak yönü yoktur. Dolayısıyla aradığımız cevap iş değildir. B seçeneğinde direnç verilmiş. Direnç dediğimiz kavram türetilmiş bir büyüklüktür. Ancak onun da yönü yoktur. Dolayısıyla skalerdir. Aradığımız cevap direnç değildir. C seçeneğinde kütle verilmiş. Kütle dediğimiz kavram temel bir büyüklüktür. Aynı zamanda skalerdir. Dolayısıyla aradığımız cevap kütle de değildir. D seçeneğinde uzunluk verilmiş. Uzunluk kavramı temel bir büyüklüktür ve aynı zamanda skalerdir. Dolayısıyla aradığımız cevap uzunluk da değildir. E seçeneğinde kuvvet verilmiş. Kuvvet dediğimiz kavram türetilmiş bir büyüklüktür. Aynı zamanda ifade edilirken yönlü ifade edilir. Dolayısıyla soruda aradığımız cevap E seçeneği yani kuvvettir.